Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu video tanıtım amaçlı veya reklam amaçlı değildir. Herhangi bir kişiden ücret almadım, herhangi bir şey yapmadım. Zaten o kadar çok abonem ve takipçim de yok. Bunu en baştan belirtmek istedim. Dersime çalıştım. Notlarım var burada. Arada bakacağım onlara. Kusuruma bakmayın. Öncelikle ben bu motoru internette gördüm. Herhangi bir Instagram'da veya YouTube'da hatırlamıyorum. Bayağı bir araştırdım. 2023 modeli vardı o zamanlar. O zamanlar ben baktığım zaman fiyatı 300 bin lira civarıydı. Zamanı hatırlamıyorum ama 2023 yılıydı. Hatta 2024 modelinde şu gelecek, bu gelecek vesaire falan filan diye konuşmalar oluyordu Facebook, WhatsApp gruplarında. Onları takip ediyordum falan. Sonra bir vazgeçtim. Başka bir motosiklet aldım vesaire. Honda Forza'ya geçtim o ara. Forza'dan bu motora geçtim bu arada, onu da söyleyeyim. Şu anda Kasım 2024 güncel liste fiyatı 439.800 lira. Fakat şu anda kampanya var. Bayiler 12 ay taksitli 418.800 liraya 12 aya bölüyorlar. Bilginiz olsun. Motorum 2024 model, ayarlanabilir süspansiyon ve kameralı modeli. Böyle yolda giderken falan motorun heybetinden, büyüklüğünden, artık çantalardan mı neden böyle GS mi lan o diye bir bakıyorlar yani. O bakışları hissedebiliyorsunuz bu motosikletle seyir halindeyken. Çin malı diye insanların ön yargıları var. Böyle bir garip bakıyorlar, uzak durmaya çalışıyorlar. Fakat ben Çin malı algımı bu motosiklette kırdım. Tüm algılarım yıkıldı. Çünkü motosiklette gerçekten her şey çok kaliteli. Motosiklette kullanılan her aydınlatma LED. Farlar, uzunlar, sinyaller, sis farları, stop, her yerde kullanılan ışıkların hepsi LED bir kere. Lastikleri fabrika çıkışlı Metzeler Tourance, yani aldığınız zaman bu motosikleti daha iyi bir lastik taktırayım, yola çıkacağım, aman yağmurda kayar, aman çamurda düşerim vesaire gibi kaygılarınız kesinlikle olmuyor. Çünkü Metzeler Tourance gerçekten çok iyi bir lastik. Amortisörlerimiz Kayaba ve ters teleskopik. Bu amortisörler işlerini gerçekten çok iyi yapıyor. Virajlarda böyle viraja giriyorsun, çıkıyorsun, kaymak gibi, çiçek gibi. Gerçekten amortisörler hakkını veriyor ve Kayaba zaten kendini belirlemiş bir firma. Onun yanı sıra frenlerimiz Nissin, enjeksiyon beyni, ABS'si, ateşleme beyni hepsi Bosch marka. Yani motosiklette ön tarafa gittiğinizde Japonlar, içinde Almanlar var. Motor bloğumuz Loncin, BMW'ye de motor bloğu, Honda'ya da motor bloğu ürettiği söylenen, daha doğrusu üreten firma. Burada zaten sticker'da mevcut, detaylarda göreceksiniz. Aynı zamanda egzoz ise Ducati'den esinlenerek yapıldığı söyleniyor forumlarda. Emin değilim ama görüntü olarak gerçekten birebir benziyor Ducati ile. Motorun alt devirleri de üst devirleri de gerçekten tatminkar, gerçekten dolu.
Henüz rodajda olduğum için 6000 devri fazla geçmemeye çalışıyorum. Fakat bir iki ufak kaçamak yaptım. Gazı açtığım zaman lineer bir şekilde dolu dolu gittiğimi hissedebiliyorum. 100, 110'dan 130, 140'lara, 150'lere nasıl çıktığımı bazen anlayamayabiliyorum. Gerçekten motor da bu işi layığıyla yapıyor diyebilirim. Motosiklette titreşim var mı diye soranlar olmuş önceki videolarda ve genel olarak forumlarda. Bence bu motosiklette titreşim yok denecek kadar az. Çift silindirli bir motosiklette ne kadar titreşim varsa bu motorda da bence o kadar titreşim var. Bazı Facebook ve WhatsApp gruplarında titreşimden şikayet eden arkadaşlar görüyorum. Evet, titreşim az da olsa var fakat tek silindirli bir motosiklet gibi gır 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 titremiyorsun. Veya 30-40 kilometre, 50 kilometre yol gittikten sonra ellerinde ayaklarında zaten uyuşmalar olmuyor. Bunu da söylemek isterim. Sele konforuna gelecek olursak, selemiz ön sele bir tık sert. Şehir içinde kullandım bu zamana kadar. Yaklaşık 800 kilometredir bu motosikletin sahibiyim. Beni rahatsız etmedi açıkçası. Fakat uzun yolda birazcık böyle ağrı yapabileceğini düşünüyorum. Konfor sele tercih edilebilir. Bilmiyorum. Henüz şu an karar vermedim. Önce uzun yol tecrübesi yapmam gerekiyor. Arka artçı selesi çok daha konforlu, çok daha yumuşak ve ayrıca bu aradaki yükseltiden dolayı artçı olduğu zaman, şimdi artçılar genelde yola bakmak için sağa veya sola yaslanırlar, böyle sağa veya sola doğru eğim alırlar. Bu da motosikletin dengesini bozar genel olarak. Da bu yükselti olduğu için artçı sizin kafanızın üzerinden yolu görebiliyor ve motosikletin dengesine negatif bir etkide bulunmuyor. Yolda giderken gerçekten çok az rüzgar alıyorum. Buradaki cam bir tık kısa ama idare eder. Ben yine de ne olur ne olmaz deflektör taktırdım. Aldığım rüzgar bayağı azaldı şu şekilde. Boyum da 1.74 olduğu için bu beni kurtardı. Eğer boyum biraz daha uzun olsaydı bence yani alnımda veya tam vizörün olduğu yere rüzgar gelebilirdi. Şu şekilde oturuş pozisyonunu göstereyim ben size. Oy. Oturuş pozisyonunda oturduğumuz zaman şöyle depoyu sardığımızda rüzgar böyle geliyor ve sizi teğet geçerek gidiyor. O yüzden bacaklara, dizlere fazla bir rüzgar almadığımızı söyleyebilirim. Ayrıca sıkışık trafikte motosiklet bazen fan açıyor sıcak havalarda özellikle. Fan açtığı zaman da alttan herhangi bir sıcak gelmiyor. 100 derecede açıyor fanı ve 100 derece bu zamana kadar 6-7 kere falan geldi ve bana çok bir sıcak gelmedi buradan. Zaten fan açıyor ve hemen işini hallediyor. Dereceyi düşürüyor. Gazı da açtığınız zaman zaten motorun sıcaklığı direkt düşüyor. Bu motoru ilk gördüğüm zaman yaptığım araştırmalarda YouTube'da bir video denk gelmiştim. Ustamız bu motoru Bu seleyi söküyor. Zaten ben de sökeceğim. Detaylarda göreceksiniz. Burada Bosch'u görüyor. Vidalarına bakıyor ve vidaların BMW vidası olduğunu söylüyor. BMW vidası olmasa da gerçekten kaliteli bir vida olduğunu söylüyor, belirtiyor kendisi. Ben usta olmadığım için öyle bir yorum yapamam kesinlikle. Onun söylediklerini size iletiyorum. Aynı zamanda yan kapağı açtıklarındaysa debriyajın, kaydırmalı debriyajın, Africa Twin'in debriyajının olduğu söyleniyor. Bu arada kaydırmalı debriyaj işini gerçekten çok iyi yapıyor. Motor aldığınızda arka çanta demirleri üzerinde standart olarak geliyor. Fakat yan çanta demirleri beraberinde gelmiyor. Orijinal bayiden üçlü çanta almak isterseniz 50.000 TL fiyatı var şu anda. Kasım 2024 fiyatlarından bahsediyorum. Ben yan çanta demirlerini Bursa'da bir ustaya yaptırdım. Çantaları da yerli bir firmadan aldım. Marka vermeyeceğim. Önde kamerası mevcut gördüğünüz üzere. Kameranın kayıt cihazı ise arka selenin altında 1 veya 2 dakikada parça parça olarak kayıt yapıyor. Bunun sebebi de sizin o dosyayı almak istediğiniz zaman dosya transfer süresini minimuma indirebilmek. Yani burada da kullanıcıyı düşünen, kullanıcı dostu bir düşünce var. Kamera kaydını başlatmak için Voge'un kendi uygulaması var. Uygulama üzerinden motora Bluetooth üzerinden bağlanıyorsunuz. Şifre isterse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bu arada. Oradan kaydı başlatıp durdurabiliyorsunuz. Yakıt depomuz 16,5 litre. Şu anda rodajdayım. Hemen sizinle beraber kontrol edelim. Ortalama yakıt tüketimim 4.2 litre. Ben 3.6'ları, 3.7'leri de gördüm. Fakat şu an havalar soğuduğu için yakıt tüketimi bir tık daha arttı. Rodaj sonrası daha da düşeceğine inanıyorum. Göstergemize geçelim. Kamerada parlıyor, yansıyor veya işte güneşte gözükmüyor gibi görülebilir. Fakat öyle bir durum yok. Bu bahsettiğim durum 2023 modellerinde mevcutmuş. 2024 modelde ekran ön camını değiştirmişler ve böyle bir sorun yok. Hatta 2023 model olan ve bu problemi yaşayan motosikletleri bayiler geri çağırmış ve ön camlarını ücretsiz bir şekilde değiştirerek kullanıcılara bu şekilde yardımcı olmuşlar. Ekrandaki tüm bilgilere sağ ve sol kütük yardımıyla erişebiliyoruz. Traction control aç kapat, ABS aç kapat tuşu, ondan sonra ekrandaki odometre, tripmetre, ön arka lastik hava basıncı. Lastik hava basıncı 2.0 PSI'nin altına düştüğünde yanıp sönerek uyarı veriyor. Bu gösterge çoğu 2024 model Avrupa ve Japon motorunda hala yok bu arada. Aynı zamanda hava sıcaklığı, akü voltajı, tüm parametrelerin hepsini ekranda görüntüleyebiliyorsunuz. Ekranın bence tek kötü yanı sis farını yaktığımda ekranda sis farının açık olduğunu veya kapalı olduğunu göremiyorum. Sol kütükte bulunan sis farını aç kapa butonuna bakarak farın açık olup kapalı olduğunu anlayabiliyorum. Bence bu kötü bir şey ama olmasa da olur, bir şekilde alışıyorsunuz. Bu arada sis farlarımız gerçekten işlevselliği çok iyi. Aydınlatmaya, farlara yardımcı oluyor. Akşam inanılmaz fark ediyor kapatıp açtığımız zaman.
Ben çok beğendim sisleri. Ekranda bazı kullanıcılar Trip A ve Trip B seçeneği görmek istiyor. Fakat benim için olmasa da olur. Benim aradığım veya ihtiyacım olan bir şey değil bu. Ayrıca ekranda Bluetooth bağlantısı var. Şu şekilde Bluetooth'la telefonla bağlantı kurduğunuz zaman odometrenin orada arayan kişinin telefon numarası çıkıyor. Intercom'la da bağlıysanız kabul et veya reddet seçeneğiyle beraber kabul edip veya meşgule atabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik bence. Ya tabii arayan kişinin numarasını ezbere biliyorsanız tabii. Aynı zamanda ekranın tam ortasında Voge'un kendi uygulamasından yine navigasyonunu seçip bir yere bir nokta oluşturduğunuz zaman 127 metre sonra sağa, 135 metre sola gibi detaylı bir yönlendirme çıkıyor ve sağ, sol veya düz olarak ok işaretleriyle sizleri yönlendiriyor. Ben bu özelliği çok sevdim. Burada USB tip A mevcut. Neden tip C yapmadıklarını bilmiyorum. Herhalde evrensel olsun diye sanırım ama tip C'de artık her şey tip C ile çalışıyor. Bu tarafta da çakmaklık girişimiz mevcut. Motosiklet ağzına kadar dolu yani. Hani o kadar söyleyeyim. Sonradan bir şey takmak veya yapmak için gerçekten çok düşündüm ama başardım. Gerçekten <laughs> başardım. Koruma demirleri, takozları, karter muhafaza, çanta demiri, elcik korumalar, orta sehpa, her şey üzerinde geliyor. Jantlarında çelik siboplar mevcut. Gerçekten hava basarken bu rahatlığı anlayabiliyorsunuz. Şu anda anlatamam size. Çünkü önceden sibobu tutardık, şeyi basardık öyle falan, bunları tek elimle alıyorum, tak basıyorum ve çekiyorum. Hiçbir gram oynama yok. Mükemmel bir şeymiş. WhatsApp gruplarından birinde bir iki kişinin 500-600 kilometrelerde böyle jantların akorlarıyla alakalı birkaç problem yaşadığını gördüm. Kullanıcı hatası mı, fabrika hatası mı bilgim yok ama 500-600 kilometredeki bir motorda böyle bir şey olması tabii ki büyük can sıkıntısı verir insana. Fakat dışarıda bir usta olarak bunu çözdüklerini belirttiler. Ama 500-600 kilometredeki bir motorun böyle bir problem yaşatması çok hoş bir durum değil. Bu arada motosiklet tel jantlı olduğu için hafif araziye de uygun. Bu da çok güzel. Stabilize yol, toprak yol vesaire gördünüz, girin, keyif yapın, çıkın. Motorun soğutma sıvısı yeri, yağ tapası, yağ filtresi vesaire konumlandırması çok iyi. Mesela diyeceksin kardeşim ben servisten memnun değilim ki çoğu Voge kullanıcısı bu cümleyi kuruyor. Ben henüz rodaj bakımını dahi yaptırmadığım için herhangi bir tecrübem, deneyimim yok. O yüzden böyle alttan kolumu sokayım, şöyle çevireyim, böyle kırayım öyle bir durum yok. Kendiniz çok rahat yağ filtresine uzanın, çevirin, çıksın. Yağını açın, boşaltın.
Motor sıvısını hemen şuradan zaten kapak var. Kapaktan ekleyin, doldurun, bitsin. Yani gerçekten bakımını kendisi yapmak isteyenler için de muazzam. Onun dışında sürüşte beni böyle motoru aldım çıktım yola mesela. Benim tecrübelerimden bahsediyorum. Çok rahat hissettiren yolda stabil olması. Yani ben gazı açtığım zaman motor sanki böyle yere oturuyor ve o rüzgarı yararak geçiyorum. Gidonu bıraktığım zaman sağa veya sola herhangi bir çekme olmaması, hızlanması çok iyi gerçekten, hani özellikle Forza'dan sonra gerçekten beni çok tatmin etti. 100-120 km hızlara bazen nasıl çıktığımı anlayamıyorum, öyle söyleyeyim yani. Tabii her şeyi bilekte dikkat etmek lazım. Siz de çok dikkat edin. Ben boş yollarda vesaire açıyorum. Zaten beni tanıyanlar bilir, ben çok sakin kullanırım motosikleti. Aynı zamanda motosikletin frenleri gerçekten hoşuma gidiyor. Nissin frenler beni gayet tatmin ediyor. Gruplarda yine frenlerin zayıf olduğundan bahseden insanlar var. Şimdi işin açıkçası ne kadar iyi yaparsanız yapın yine memnuniyetsiz olan insanlar olacaktır. Bununla alakalı da benim çok sevdiğim çok eski bir söz var. Herkesi memnun edersen kimse memnun olmaz arkadaşım. Ondan dolayı benim için yeterli. Çok yüksek hızlara çıkmadığım için frenleyerek yavaşlayabiliyorum. Ön freni neredeyse çok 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 az kullanıyorum. Acil bir durum olmadığı sürece. Malzeme kalitesini şu şekilde size anlatayım. Şöyle biraz eğileceğim. Yani öyle çok çok kaliteli değil ama orta kalitede. Ayak pegleri benim için birazcık problem gibi. Onu da şöyle göstereyim size. Yani bunlar titreşimi hissettirmesin diye kauçuk ve dolgun yapmışlar ama ayakta sürüşte problem yaşatabilir. Grupta düşme tehlikesi atlatan arkadaşlar var. Çoğunluğu zaten değiştirmiş. Uzun yola çıkanlar, Avrupa turlarına, Balkan turlarına çıkan insanlar pegleri değiştirmiş. Honda'nın bir modeliyle birebir uyumluymuş ama şu anda modelini hatırlamıyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum size. Bakım aralıkları 5000 kilometrede bir, ilk 1000 kilometre rodaj. İle alakalı %90 duyduğum olumlu bir şey yok. Benim de motosiklete satın aldığım Beylikdüzü Büyükbay Moto her giden çok memnun kalıyor. Şu anda 800 kilometreye yaklaştım motosikletimle. 1000 kilometreye geldiğim zaman ben de bakımımı orada yapacağım ve kullanıcı yorumunu ve servis deneyimimi birebir size yalansız, direkt objektif bir şekilde anlatacağım. Onun da videosunu yüklediğim zaman bilgilendirmeyi yaparım. Bu arada motosiklete eklediğim ekstra aksesuarlardan bahsedeceğim. Burada koruma demirine takılan küçük çantam var. Ufak tefek şeyleri, eşyalarımı bunun içerisine koyuyorum. Burada 360 kameram için ayaklık mevcut ve 360'ın çubuğu burada. Sonra yan ayaklıkta bulunan Voge kazaya ayaklık genişletme aparatım mevcut. Üçlü çanta setim mevcut. Bunları da Çin'den aldığım tank petlerim mevcut. Egzoz sesini dinleteyim bir de size.
Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Genel olarak ben motosikletten gerçekten memnunum. Her şey benim için gayet iyi, biçilmiş kaftan diyebilirim.